Şey Efe, <laughs> Jaho ile şeyin arası bozuldu biliyor musun? Ümit Özdağ.
Ya abi ben sizin o yayınları tam izlemedim ama o kısmı bana attılar.
<laughs>
Abi dediler şu duruma bir el at diye.
Allah Allah.
O bak,
Oğlum kim attı lan onu 2 dakikada hemen kayıt alıp?
hayır bana abi senin yayın var ya, onun saniyesini yazdılar.
Ha şey sonradan Jahrein'in sıkıntılıyız diye kavga ettik diye anlattı.
Heh, aynen o kısmı aynen.
Ha ha tamam. Yok böyle iki yayın yaptık.
O gizli saklı bir şey değil ya.
Yok yok bir önceki yayın birinci yayında Ahmet bir şey anlatıyordu. Onu hemen kesip Ümit Özdağ'a ulaştırmışlar.
Ya doğrudur, doğru. Ümit Özdağ bu arada şeye ben bu arada abone olanlara teşekkür ederim ama sesi biraz kısacağım. Çünkü sürekli etkilemesin. Slack diye teşekkürler. Abone olmuş. Ne diyecektim? Ümit Özdağ şeye çok hızlı bakıyor abi. Telefonunu falan bayağı paylaşıyor zaten.
Hadi ya.
Aynen. Yani o konuda çok şey davranıyor. Cömert davranıyor diyeyim. Ve mesela ben de buluştuğumuzda dedim hani bana atarsın mesaj dedi. Hani bir gelişme olursa bir şey olursa falan dedi. Ben dedim ya sizi sürekli rahatsız edemem. Yok dedi, benim işim bu zaten dedi. İstediğin zaman yazarsın dedi. Çok teşekkür ederim dedim. O konuda çok hani sağ olsun şey davranıyor. Numarasını falan direkt paylaşıyor yani.
Hı hı.
O yüzden hani o yayın kesidini falan da mesela birisi direkt atmıştır. Orada görmüştür. Ama onu şey yaparız. Konuşur hallederiz yani.
Ya bana değil Ahmet'e kızmış zaten. Benlik bir durum yok.
Tabii tabii biliyorum biliyorum.
Ahmet'e
Biliyorum. Ya orada hani o şeyi şimdi Ahmet'in orada söyleme meselesi ev ortamında rahat işte kamera karşısında toplantı yapan insanlar, Zoom'dan iş toplantısına giren insanlar, halbuki masanın altında üstte takım elbise falan otursa da boxer'la oturuyor falan.
Hı.
Ahmet o anlamda söylüyor tabii ama Ümit Özdağ o anda ya birisi hocam ne diyor bu kişi hakkınızda falan gibisinden paylaştıysa bir de onu o anda yanlış anlamış olabilir. Onu
Tahmin ediyorum ben de o bizim yayınları takip eden bir yavşak kitle var.
ondan olabilir yani.
Hani
Evet, böyle özellikle şey olsun.
sürekli Ekşi Sözlük'te de herif sürekli izliyor seni sürekli uzun uzun bir şeyler izliyor. Amına kodumun oğlu izleme. Hani niye yoruyorsun kendini bu kadar anladın mı? Hani takmış herif. Herif kesitler alıyor. Ver yansında yayın yapıyoruz kesitler alıyor bilmem ne yapıyor. Niye yani aptal mısın?
Evet.
Ha sövdük de Twitch'te sövülüyor mu? Ban falan yemiyor.
Yok yok, sövülüyor abi. Bura daha rahat hatta.
He.
Aynen. Sövebilirsin. Ya özellikle bu açık aramaya çalışanlar var. Şimdi Ümit Özdağ'ın bulunduğu pozisyon itibariyle şey anlamında hani özellikle tepki göstermeye çalışan insanlar da var ya, biraz hedef durumunda. Hem
Ya Ümit Özdağ'ın, bak Ümit Özdağ'ın bizim yayına çıkma olayı var biliyorsun.
Hı hı, hı hı.
Ben baştan okeyim mevzuya. Sadece şey istedim yani bizim kitle zaten malum yakın.
Yakın tabii.
Yakın kitle. Yani biz biz oturacağız yani. <laughs> Biz biz oturacağız, şey yapacağız, konuları tartışacağız.
Aynen.
Ama işte Efe, Ahmet falan bunların şeyi daha geniş.
Da ulaştığı insanların sayısı, evet.
Range, aynen range daha geniş. O yüzden dedim ya önce bir onları halletsin önemli olarak. Biz yaparız ama biz 2-3 program da yaparız. Geçen Batuhan yaptı, Space'te yaptı gerçi o büyük program yapmadı ama.
Aynen.
Savaş Cebeci de yaptı. Adam yapmaya çalışıyor abi bir şeyler sonuçta.
Abi bir de şey var ya, lafını böldüm.
Ben şeyden önemli.
Bir şeyle karşı karşıya. Şimdi ambargo mu denilir medyada özellikle.
Ha, aynen.
Hem hükümete adam karşı gelip hem de altılı ittifak söylemiyle muhalefete de karşı gelince onların elinde bulunan bütün kanallardan otomatik ban yediğin anlamına geliyor.
Sansür. Sansür.
Bunu kırmak için de sosyal medyayı ve bu şekilde bağımsız yayın yapan insanlara çıkmak tek çözüm yani.